Selamlar YouTube, yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun süre sonra yayındayız. Siz de bu yayınlara katılabilirsiniz. Perşembe akşamı saat dokuzda tekrardan yayındayım. Aynen öyle. üç günde iki yayın. Eski tempoya dönebiliriz. Dönmeyebiliriz. Hayat koşturmacası, hiçbir şey belli olmaz. Ama bugün ne yapıyoruz? Hücum mu kazanır, savunma mı? Basketboldaki en büyük e, sorulardan biri bu. Bence ikisinin de ortak gitmesi lazım. Yani geçtiğimiz günlerde Kevin Durant hücumu daha ön plana çıkarmış. Bazıları savunmayı daha ön plana çıkarıyor. Ama ikisinin birlikte olmadığı hiçbir takım yok ki şampiyon oluyor. Yani bu ikisi birlikte olmalı. Özellikle son on beş senede falan. Bugün hangisi daha avantaj sağlıyor ona bakacağız. Doğuda bir takım alacağız. Hücum takımı kuracağız. Batıda bir takım alacağız. Savunma takımı kuracağız. Bakalım hangisi kazanacak? Hücum mu savunma mı? Tahminleri yorumlara yaz. Fikirlerini de yorumlara yaz. Yorum yaz. Ama artık şu yoruma abi şifreyi hatırlamışsın, abi işte video atmışsın, yorma kendine yazmayın. Ne yazarsanız yazın. Öpüyorum size. İçeriye geçiyoruz. Fantasy draft yapacağız, tamam mı? Hatta fantasy draft'ta da buna uygun seçebiliriz. Draft'ı da buna uygun yapsak mı yoksa direkt takaslarla mı yapsak? Şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, gidiş yolumuz. Tabii ki mesela e, kimden örnek vereyim? Shai Gilgeous-Alexander. Hücumcu diye hücum takımını almayacağım Shai Gilgeous-Alexander'ı. Biraz daha sadece hücumcu ve sadece savunmacı oyunculara gitmeye çalışacağım. Bunlara örnek olarak Rudy Gobert'i verebiliriz. Mesela savunma takımında Rudy Gobert'i almaya kesin çalışacağım. Ya da hücum takımında atıyorum belki Jordan Poole daha değerli olacak gibi gibi iki yönlü oyunculardansa sadece hücumcular ve sadece savunmacılar olarak kurmak istiyorum iki takımı. Chat'ten bir doğu bir batı takımı yazın. İlk gördüklerimi alacağım. Lakers batı takımımız Lakers oldu. Doğu takımımızda Leclerc Curry Lakers'ı dedi. Doğu oyuncununkini alalım. Philadelphia. Philadelphia ile Lakers. Ee, doğudakini hücum yapacağız demiştik. Batıdakini savunma yapacağız demiştik. Şimdi mesela burada hücum takımı. Abi mesela burada en iyi seçenek Jalen Brunson gibi duruyor. Hücum takımına Jalen Brunson'ı almak lazım. Çünkü mesela Donovan Mitchell ve Stephen Curry Jalen Brunson'a göre daha iki yönlü kaçabilir. O yüzden Jalen Brunson. Yani Stephen Curry evet hücum takımında olmalı gibi hissettiriyor ama bence ortalama üstü bir savunmacı. İyi bir savunmacı Stephen Curry. Özellikle son beş senedir falan, belki altı yedi senedir. İyi bir savunmacı ya. Ortalama bir savunmacı bile diyemiyorum Stephen Curry'e. Curry mi Brunson mı, ne diyorsunuz? Ya ben biraz kendime göre kuracağım ya. Bence Jalen Brunson sadece hücumcu. Savunmada kaçılan oyuncu. Hedeflenen oyuncu. O yüzden Jalen Brunson diyorum. Şimdi savunmacılara bir seçim yapacağız. Savunmacılara ooo Bam Adebayo ya da Chet Holmgren. Gerçi bu sene Chet Holmgren hücumunu geliştirdi gibi ama Bam Adebayo'dur ya. Savunma deyince Bam Adebayo'dur abi. Yani elit bir hücumcu mu? İyi bir hücumcu mu? Hücum hep istikrarsız olduğu nokta işte. on sekiz sayı, on dokuz nokta üç sayı, on dokuz sayı. Hücumda hep istikrarsız. O yüzden Bam Adebayo'yu alıyorum burada. Ve bir sonrakinde de Chet Holmgren'i alıyorum. Gerçekten ikisini birden alacağım. Çünkü Chet Holmgren'in de istikrarsız olduğu konu hücum ve elit bir savunmacı. Şimdi hücumcu diğer oyuncumuz burada yani Trae Young falan, bunlar tabii ki hücumcu ama ben bir tane guard aldım. Şimdi biraz daha ka- kanat oyuncularından savunması kötü olanlara. Mesela Brandon Ingram.
B eksi perimetre savunması, C eksi genel savunma ama iyi hücumcu. De'Aaron Fox iki yönlü oyuncudur ya. Sanki Brandon Ingram'dır burası. Ya da Trae Young'ı alıp takas arayabiliriz burada. Trae Young'ı alıp tak... Aa, Josh Giddey varsa Josh Giddey Jalen Brunson oynar mı? Oynar. Abi Josh Giddey'nin iyi gidişini de ödüllendirmek lazım ya. Ben Josh Giddey alıyorum. Helal olsun yani. Bayağı iyi oynuyor. Bir sonraki oyuncumuz O G Anunoby dermişim. Vucevic'tir herhalde. Yani kötü savunmacı guard, e, uzunlardan Vucevic var elimizde. Michael Porter Junior yine iyi olmayan bir savunmacı. Ama uzun da yok. Gerçi dört numara da yok şu an, hiçbir şey yok. Ben burada Vucevic'i alayım mı? Ya da mesela Keyonte George'u da alabilirim. Bu da kötü savunmacı. Ha, Vucevic'i alayım ben. En kötü takasla falan bir şey yaparız orada. Biz bir draftımızı da ona göre yapalım. Savunma takımına. Savunma takımımızda kim var bizim? İki tane uzun var. Chet Holmgren, Bam Adebayo. O Jaden McDaniels'la da burayı tamamlarız. Jaden McDaniels'la burayı tamamlarız. Jalen Suggs da kalırsa diyecektim. Bir üstümüzde aramızda bir kişi var, o seçti. Jalen Suggs da kalsaydı onu da alsak çok iyi olacaktı. Burada Jrue Holiday var bir de. Uzunlarımızı aldığımız için Jrue Holiday'e gideceğim gibi duruyor. Miles Bridges mı? Yok. Miles Bridges iyi bir savunmacı değil ki ya. Geçen gün kim onu? Scottie Barnes potaya kadar soktu. Maçın önemli yerinde. Post-up'ta vurdu vurdu vurdu. Smash'la bitirdi. Jrue Holiday'i alıyorum. Düşünülecek gibi değil. Myles Turner da o kadar iyi bir savunmacı değil ya. İyi bir blokçu da. O kadar iyi bir savunmacı değil. Hücumcu arıyoruz. Desmond Bane bana daha iki yönlü geliyor. Ama zorunda kalırsam alırım. Abi çok kısa oldu bu takımda ya. Malik Monk. Malik Monk da çok kötü ya. Westbrook'u ödüllendirmek lazım. Westbrook yani aklımda öyle güzel bir ödül var ki gelsin Kartal'a yakacağı altın. Burada vereceğim. Desmond Bane mi burası sizce? O da bu sene ne iyi savunmacı <laughs> ne iyi hücumcu. Bu sene belki savunmacı da hücumculuğundan iyidir. Ama ne olursa olsun Desmond Bane'i alacağım. Takaslarım. Bu takımda kullanmayacağım Desmond Bane'i. Aradığım hücumcu değil. Bir daha hücumcu alıyorum. Bu sefer Malik Monk'u alacağım. Malik Monk bence o hücumcu. Savunmacı arıyoruz buraya. Alex Caruso. Yani Alex Caruso var. Ya savunma takımı kuruyoruz ve Alex Caruso yok. Aynen. Aynen. Ryan Rollins yani böyle daha savunma spesiyalisti adam arıyorum. Marcus Smart var. Jerami Grant artık öyle bir savunmacı değil bence. İyi savunmacı kalmadı ha. Buradakilerin hepsi de hücumcu. Bakıyorum. <laughs> Davion Mitchell var. Gardımız var mıydı savunmacılıkta? Gardımız yoktu galiba. Davion Mitchell alacağım. Ya da Smart'ı alalım ya. Evet evet. En azından yılın savunmacısı var e, Marcus Smart'ın. Marcus Smart'ı aldık orada. Şimdi iki tane hücumcu alacağız. Takımlar da neye benzedi en son bir bakmak istiyorum. Cam Johnson artık hiçbiri. Ne hücumcu ne savunmacı. Immanuel Quickley. C J McCollum belki. C J McCollum'u alalım ya. C J McCollum'u alıyorum. Buraya kanat eksiği var burada. Çok büyük bir kanat eksiği var. Keldon Johnson'a hücumcu mu deriz savunmacı mı? Bilemedik. Abi Immanuel Quickley'i de alırsam çok guard olacak bu takımda ya. Keldon Johnson diyorum. Keldon Johnson sanki hücumcu. Aa bu arada hücum düşününce evet Kyle Kuzma burada daha doğru geliyor. Ama o da hücum deyince akla gelen hangisi daha fazla geliyor? Hücum deyince. Quickley ya. Quickley. Takaslarız. Quickley'de takaslarız. Çok hoşuma giden bir seçim olmadı. Kime seçiyoruz bunu? Lakers. Lakers savunma takımımız bizim. Savunma takımımıza bir ee, Davion Mitchell'ı da alalım. Savunmacıdır. Burada savunmacılığı da ön planda Jared Vanderbilt var. Sıfır hücum. Yani bu aslında bu rebuild için en iyi adam Davion Mitchell, şey, e, Jared Vanderbilt. Hücumda o kadar kötü ki. O kadar kötü ki. Tre Mann mi bu? Terence Mann yok, alamam o zaman. Tre Mann olsam al- alırdım. Ee, Kevin Huerter alacağım burada. DiVincenzo bence tam iki yönlü oyuncu. Tam iki yönlü olduğu için iki takıma da yakıştıramıyorum. Yusuf Nurkic. Yusuf Nurkic doğru. Hücum takımını aldık. Savunma takımına bakıyorum. Bakınıyorum. Savunma takımına şöyle yapacağım. Ee, şeyi alacağım. Dorian Finney-Smith'i alacağım. Savunmacıdır. Bir de Terence Mann'i alacağım mı? Lonzo sanki ya. Lonzo mu? Terence Mann mi Lonzo mu? Lonzo ama bence hücumda da iyi ya. Çok iyi bir playmaker mesela. Ama abi yani mesela yedi sayı üç asistlik adama da iyi hücumcu diyemem. Baksana yüzdeler falan da kötü. Evet, Lonzo. Savunma takımında Lonzo aldım. Hücum takımına geldik. Hücum takımında A J Green. Hadi bakalım. Burada P F, Kelly Olynyk var. Kelly Olynyk'i alacağım. dört numaram yoktur diye tahmin ediyorum. Kelly Olynyk'i alacağım. Tre Mann yoktu ya. Terence Mann vardı. Savunma takımı. Bunlardan hiçbiri savunmacı değil gibi geliyor bana. Artık sa- aha Josh Okogie. Bir savunmacı daha atacağız bu Josh Okogie'nin yanına. Artık çok aşağılara indik. Savunmacı bulmakta zorlanıyorum. Torrey Craig'i gördüm ama almak istemiyorum. Matisse Thybulle. Hadi bakayım. K C P yok ya, artık kalmadı o eski K C P. Duncan Robinson'ı hücum takımına yazarım. Seve seve. Bir tane de ya bunların hepsi hücumcu aslında artık. Fontecchio'yu yazalım. Savunma takımına savunma, savunma, savunma. Jonathan Isaac. Bir savunmacı daha mı lazım? David Lee mi? Yok, Damian Lee'ymiş. Oha diyecek. Josh Richardson. Neydi be? Neydi be o günler? Hücum takımına da Bojan Bogdanovic mi kaldı abi? Terry Rozier. Şimdi takımları bir bakalım. Takımlara bir göz gezdirelim abi. Takımlara göz gezdirmek lazım. Ne kurduk? Kimi takaslayacağız? Takas yapacağız mı? Hücum takımı nasıl gidecek? Savunma takımı nasıl gidecek? Bir önce takımları inceleyelim. Öncelikle hücum takımımız. Jalen Brunson, Josh Giddey, Vucevic, Desmond Bane'i takaslayacağım buradan. Malik Monk var. Bu takımda üç numara yok abi. Takımın en iyi üç numarası Kevin Huerter. Takımda üç numara yok. Desmond Bane'i yollayıp bu takıma üç numara çekme işi. Hücumcu üç numara arıyorum abi. Şimdi şöyle iki tane de draft hakkını hemen vereceğim. Kimse bana hücumcu üç numaradan bahsetmiyor. O zaman şöyle yapalım. Immanuel Quickley ile koysak. Michael Porter'a ne dediniz chat? Ona da olmaz demişsinizdir muhtemelen. Desmond Bane bence kriterlere uymuyor ya. Yoksa Desmond Bane'le benim bir alıp veremediğim yok aslında. Kriterlere uyduramadım Desmond Bane'i. Hepsi bu. Ben burada Desmond Bane'den ve Immanuel Quickley'den mutlu değilim ya. Abi takım böyle gitsin ya. Şöyle yapacağız. dokuz kişi rotasyon. Bench utilization indireceğiz bayağı. Brunson, Desmond Bane, Kevin Huerter, e, Kelly Olynyk, Nikola Vucevic. Kenardan Josh Giddey geliyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yapmıyoruz. Josh Giddey iki numaraya çekiyoruz. Tamam mı? Josh Giddey iki numaraya çekiyoruz. Desmond Bane kenardan gelsin. E, Kevin Huerter demiştik. Abi dört numaramız da Kelly Olynyk'miş lan. Sadece guard almışız ya buraya.
Sadece guard almışız. Buraya net takas yapmak lazım ya. Buraya üç numara yok, dört numara yok. Net bir takas lazım buraya. A J Green, Terry Rozier. Ne veriyorsun acaba? Bir hücum takımını bitirelim, savunma takımını öyle geçeriz. Kyle Kuzma veriyor. Kyle Kuzma yedek üç numaram falan olabilir abi. Kyle Kuzma üç numaraya attığımızda ne oluyor? yetmiş sekiz oluyor. Kyle Kuzma yedek üç numaram falan olabilir. Buraya bir hücumcu şart oğlu şart. Şart oğlu şart. Duncan Robinson, Kyle Kuzma. üç numaraya çektim ama daha iyi. Aha, Michael Porter Junior Tamam tamam. Michael Porter Junior'ı aldık burada. üç numaram var. Desmond Bane, Immanuel Quickley birinci tur. birinci tur. Ver bana bir üç dört numara ver ya. Aha, şimdi bir şeye benzemeye başladık ya. James Harden hücumcudur mesela. Ama Josh Giddey'm var, şeyim var. Abi galiba Domantas Sabonis ya. Galiba Domantas Sabonis. Yani hücum deyince akla o geliyor. Harden hücumcu da abi. Jalen Brunson var lan bende. Abi Jalen Brunson varken Harden'a hiç gerek yok beyler. Ama Harden alınıyorsa da Harden alınır ya. Harden alabiliyorsan alırsın. Ee, Rui Hachimura da geldi böylelikle. O da hücumcudur. Savunmada bir geri zekalıdır kendisi. Harden'ı da oynatacağım. iki numara yapacağım. Ben Josh Giddey'i yollayacağım. Onun yerine de hücumcu bir dört numara falan beş numara bir şey bulursak ne ala, bulamazsak da canımız sağ olsun. Kyrie. Çok kısa var ya. Çok kısa var. Zion Williamson. Zion Williamson bence hücumcu. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Zion Williamson'ın savunmacılığı bence çok çok kötü. Çok pozisyon atlıyor. Ama savunmacı olma potansiyeli var. O yüzden savunmacı gözüyle bakabilirsiniz belki. Ne diyorsunuz Zion'a? Ben beğenmiyorum savunmacılığını. Undersize zaten. Statlerine bakıyoruz abi. Ha, şey anlamında. Perimetresi C, post savunması C artı zaten oyunda kötü savunmacılığını göstermiş. Ben Zion Williamson alacağım. Böylelikle dört numarayı da doldurmuş olduk. Josh Giddey maalesef seninle yolları ayıracağız ama Steven Adams yerine oraya bana mesela daha hücumcu bir adam versen. Reed Sheppard'ı versen. Ben de sana Fontecchio vermesem. Reed Sheppard'ı yapar mısın lan? Reed Sheppard da hücumcudur sonuçta. Hop bir tane de ikinci tur yok diyor. E bir tane şey vereyim sana. En düşük olan da Fontecchio'ymuş bende. Whitcritch ver ya. Hücumcu ver abi bana. Bana hücumcu ver. Hücumcu. Bana sevmeyi anlat. Tamam ver Steven Adams ver ya. Tamam Steven Adams ver, yollayacağım Steven Adams'a. Steven Adams'ı yolla. Herhangi bir hücumcuya karşılığında yollayacağım. Ve böylelikle devam edeceğim. Bryce McGowens basketbolcu değil mesela. Şimdi yeni rotasyonum. Jalen Brunson, James Harden. üç numaram mı yok abi şimdi de? üç numara mı kalmadı? Michael Porter'ı üç numara yap. Tamam. dört numaraya diyeyim. beş numaraya diyeyim. üç numaraya diyeyim. dört numara. Tamam. Süper oldu lan hücum takımı. Hücum takımı bir anlamlı hale geldi. Jalen Brunson, James Harden. İki tane solak guard. Topu sadece elinde isteyen, topsuz da oynayamayan iki guard. Michael Porter Junior Yani bunlardan top gelirse anında atacak adam. Zion Williamson alır smaçlar, bir şey yapar. Vurur vurur. Kendi hücum reboundunu alır. Nikola Vucevic sahayı açar. Hücumcudur. Ya şimdi bu beşle iyi bir hücum. Birlikte iyi bir hücum vaat etmiyor ama hepsi iyi hücumcu. Rui Hachimura inanılmaz şut atıyor. Catch and şutçudur. O one dribble pull up orta mesafede başka bir herif.
Malik Monk zaten ikinci beşten hücum üretir kendi kendine. Yusuf Nurkic. Çok zor Yusuf Nurkic. Şimdi şöyle yapacağız. Rui Hachimura'ya yirmi iki dakikaya çekeceğiz. Malik Monk'u yirmi beş dakikaya, otuz, otuz. Tamam. Hücum takımımız hazır. Savunma takımımıza bakıyoruz. Savunma takımı zaten hazır gibi geliyor bana ya. Şimdi burada Chet Holmgren'i beş numaraya atacağım direkt. İlk yapacağım hamle. Ve bir rotasyona bakayım mı? Jrue Holiday, Marcus Smart, Jaden McDaniels, Bam Adebayo, Chet Holmgren. Agresif. Agresif bir savunmacılar. Kenardan Alex Caruso, Jared Vanderbilt, Davion Mitchell, Lonzo Ball doğru. O abi bu savunma takımı tam uyuyor ya. Eğer sen savunma takımına hiç hamle yapmasan bile çok uyumlu oldu. Ama deneyeceğim şey şu. Marcus Smart, Lonzo Ball. Birinci tur, birinci tur. Yani iki numaraya daha iyisini belki alabilirim. Rudy Gobert diyor. Ama Rudy Gobert yok. Sarmadı. Savunma takımıyla direkt başlayacağım ya. İyi draft etmişim burayı. Savunma takımıyla direkt başlıyorum. Ee, tamam. Bakalım ne bekliyor bize. Merak ediyorum. Savunma mı hücum mu? Göreceğiz. Yani hücum birlikte hücum yapabilir mi bilmiyorum. Yani bir takasın son gününe kadar gideyim iki takımda da. Hücumun birlikte hücum yapabilmesi çok çok zor. Sixers'a oyuncu mu alacağız biz? Sixers'a oyuncu alacağız. Sadece hücumcu alalım buraya. Madem öyle. Seth Curry'i alalım. Bir tane daha mı alacağız ya? Kevin Love. Savunmayla işi kalmayan adamlar artık. Savunma takımını daha e, şey görüyorum. Çünkü savunma aslında birbirini tamamlayabilecek bir şey. Sadece savunmacılardan oluştuğunda. Ama hücum hepsi top elindeyken hücum ediyor. Baksana. E, savunma takımı şu an on altıya sekiz gidiyor. on altıya dokuz oldu. Hücum takımının rekoru daha kötüydü. Bir takasın son günde görüşelim. Takasın son günde durduk. Takasın son gününde de tam şey Philadelphia Lakers maçı var. Birbirleriyle oynayacakları maça da bakacağım. Daha önce oynadılar mı? Bir burada oynuyorlar. Ee, diğeri oynadılar herhalde. Nerede o maç peki? Philadelphia, Philadelphia, Philadelphia. Heh. Oo, hücum kazanmış ilk maçı. İlk maçı hücum kazanmış. yüz yirmi sekiz yüz yirmi yedi bir sayıyla. Jalen Brunson otuz sayı on asiste double double yapmış. Savunma savunma işini çok iyi yapamamış hücumculara karşı. Chet Holmgren yirmi dokuza on üç. Bam Adebayo otuz bir altı altı. Tabi buldunuz Zion'la Vucevic'i. Saldırın. Onlar da kötü hücumcu olduğu için, kötü savunmacı olduğu için böyle birbirlerini counterlamışlar. Batı konferansında savunma takımımız beşinci sırada. Doğu konferansında hücum takımımız on dördüncü sırada. Oo, arıza var. Arıza var. Ben dedim abi James Harden'ı almayayım diye. Şimdi hücum takımı. Hücum takımını şöyle yapacağız artık. Birbiriyle uyumlu hücum takımı yapacağız. İkisi de bak elli kırkla atıyor. Yüzdeleri gayet iyi. James Harden'ın sayıları biraz daha düşük tabii. Yani buraya mesela James Harden yerine daha böyle şutör bir şey bir şey yapacağız. Ya da uzun alacağız. Şimdi de yok işte. Sabonis işte. Abi Alperen tamam. Alperen iyi de savunmacı ama Alperen dediğin şey hücumcudur. Bana Alperen'i versene. Alperen nerede ya? Bana Alperen'i ver. Gerisini boş ver. Bana Alperen'i ver. Alperen'i arayacağız şimdi bütün ligde. Alperen Dallas'ta, Dallas contending diyor ama sana James Harden'ı veririm, onunla contend edersin. Alperen'i ver bana. James Harden'ı al. Hatta Austin Reaves'i ver. Vucevic'i al. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Al bir de Kevin Kevin Huerter çok kazanıyormuş. Dur. Al bir de Seth Curry benden. Will Richard. Arttı mı arttı? Ha. Benim daha az vermem lazım. Oradan bir oyuncu alacağız. Bir dakika. Bana Batum'u ver. Seth Curry'i al. Ne diyorsun bu takasa? Hayır diyecekler tabii ki de. Draft haklarını sorsak. Bir tane birinci tur versek. Yine mi hayır? Yani bizim için çok iyi bir takas. Size sormuyorum zaten biz yapalım mı diye. Yapacağız bu takası. Yapsalar da yapmıyorlar. Öyle bir arıza var. İyi bir şey daha vereceğiz o zaman size. Malik Monk'u da al. Tamam mı? Malik Monk'u al. Jalen Smith'i versen yetmiyor. Grant Williams'ı ver. Abi sendeki kontratlar da ne kötü ya. Kontratsal arıza var burada, bir dakika. Kelly Olynyk'i al. Yap be bu takası. Direkt Harden Alperen ekseninde yapsak bu takası. Harden Alperen kafa kafaya. Bir tane birinci tur draft hakkı. Bir tane daha vereceğim. Ne diyor? Point guard. Point guard'da gayet iyiyiz diyor. James Harden zaten iki numara oynamıyor mu ya? James Harden iki numara yapmadık mı biz? Yapmamışız ki. James Harden iki numara abi. Sen niye point guard gibi düşündün ki onu? Dur dur. Alp'i alacağız. Sen onu şey gibi düşünme yani. Shooting guard'dayız diyor. Ya sen nerede kötüsün ya? Point guard'da da Jalen Suggs varmış. Sanki çok iyisin. Aldı tamam. Aldık. Alp'i aldık. Alp'i aldık. Buraya çok şeyimiz kalmadı. Hamle hakkımız kalmadı. Ee, Vucevic'i yollayacağız böylelikle. Vucevic. Alp'i bu takıma adam edecek ya. Yapacak bir şey yok. Vucevic'e hücumcu bir iki numara karşılığında yollayabilir miyiz? Quentin Grimes. Bir dakika, ben Vucevic'ten ne yapacağım şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şunları bir yolla. Kelly Olynyk, Fontecchio ikilisi yolla. Jakob Poeltl'la birinci tur draft hakkını al. Sonra Jakob Poeltl'ı ikinci tur karşılığında yolla. Cam Johnson ve birinci tur. Şimdi iki tane ikinci turun birinci turumuz oldu. Cam Johnson, Vucevic, birinci tur. Ver bana e, skorer iki numaramı ver gideyim. Topsuz oyunu iyi skorer iki numara. Ya Brandon Ingram'ı alıyorum ya. Brandon Ingram'ı alıyorum. Bir de D'Angelo Russell. Hadi bakayım. Brandon Ingram'ı aldım. Burada yapacak çok hamle kalmadı çünkü. E, Brandon Ingram'ı da şöyle yapacağım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama oynarlar abi, oynarlar. Zaten savunmacılarımız kötü. Bari fizik üzerinden bir savunma yapalım. Orayla kotarmaya çalışalım. Ee, Jalen Brunson, Brandon Ingram, Michael Porter Junior, Zion Williamson ve Alperen Şengün. Malik Monk var, Rui Hachimura var, D'Angelo Russell var, Jusuf Nurkic var. Kevin Huerter de süre almıyor. Yani hücum takımına maksimum bunu yapabilirim. Savunma takımını nasıl geliştirebiliriz? Ben bu üçlüden memnunum. Guard'ı geliştirebiliriz burada. Mesela Jrue Holiday birinci tur, birinci tur, birinci tur, üç tane birinci tur koysam. Lu Dort veriyor ya. O G Anunoby veriyor ama guard arıyorum ya. Guard arıyorum. Ben satılan takımlardan bir savunmacı guard bulayım. Selling takımlardan DiVincenzo hayır değil. Quickley hayır. Ee, C J McCollum hayır. Dejounte Murray aradığım o değil. Keyonte George değil. Aradığım savunmacı guard kim abi benim? Tyrese Haliburton, Damian Lillard, De'Aaron Fox. Ama o da hücumcu da sayılır ya. İki yönlü. Sadece savunmacı. Yani Amen Thompson arıyorum heh. Amen Thompson arıyorum. Chat'e yazıldı. Amen Thompson nerede ama? Amen Thompson burada. Orlando Magic. Orlando Magic bak şimdi. Bir takas yapacağım sadece. Bana Amen Thompson'ı veriyorsun. Ben sana, ben sana Marcus Smart'ı veriyorum. Tamam mı? Marcus Smart olmaz. Davion Mitchell'ı veriyorum. Ve Seni birinci tura boğuyorum. Sen rebuilding bir takımsın bir de. Bu birinci turlara değer veriyorsun. Ve bu takastan sonra bu takıma daha bir ekleme yapmaya gerek yok. Bak şimdi üç, beş birinci tura kimse hayır diyemez ya. dörde bak, dörde evet dedi Keriz. Enayi. Beklese beşi de atıyordum. Ben Oğuzhar'ı daha çok seviyorum Amen'dense. Şu an Amen daha iyi olabilir ama Oğuzhar'ı daha çok seviyorum. Amen Thompson, Marcus Smart, hatta hatta Jrue Holiday'i iki numaraya atıyorum. Marcus Smart tamam iyisin hoşsun da Jrue Holiday'e ilk beş oynasın abi. Amen Thompson, Jrue Holiday, Jaden McDaniels, Adebayo, Chet Holmgren, Caruso, Marcus Smart, Lonzo Ball, Jared Vanderbilt ve Dorian Finney-Smith onlusuyla. Haydi bakalım sezon sonuna gidiyoruz. Savunma takımından memnunum. Hücum takımı James Harden gitti, Alperen geldi. Bakalım on dördüncülükten yukarı çıkabilecekler mi? Ben ikisini de finalde buluşturmayı umuyordum ama bir arada uyumlu bir hücum kurmak sanırım savunma kurmaktan daha zor. Bunu öğrenmiş olduk. Adamlar toparlayamıyor. Yani Alperen de gelse olmuyor. Bu challenge'ı savunma kazandı gibi duruyor. Yani savunma play-in yapsa şu an kazanıyor. otuz altı kırk altı bitirdi. S G A bir M V P olmuş, birinci olmuş diyecektim. Yılın çaylağı altıncı adam. Bu iki takımdan bir ödül yok. Yılın savunma takımında mesela Lakers'tan biri, iki kişi var. Chet Holmgren ve Amen Thompson yılın savunma takımına giren iki kişi olmuş. All N B A takımına giren mesela e, kim var? Steph Curry girmiş. Sixers'tan ha, Alperen girmiş. Alperen var ama Alperen de playoff'a sokmaya yeterli olmamış. Lakers playoff'ta iyi bir şekilde playoff'ta savunma kazandı beyler. Savunma kazandı. Adam kazandı, yapacak hiçbir şey yok. Hücum takımının istatistiklerine bakalım. Neden olmadı? Jalen Brunson gayet iyi oynamış aslında. yirmi beş sayı yedi asistle. Brandon Ingram on sekiz buçuk sayısını atıyor. Gayet yüzdeli. Michael Porter on iki sayı atıyor. Yine yüzdeli. Zion zaten yüzdeli. Alperen All N B A yapmış adam. Yani Vucevic falan mı kötü diyeceğim. Vucevic'i de yolladık. Bir e, istatistiklere bakmak istiyorum esasında. Mesela bütün N B A'ye baksak. Ha. Sayıda baksana en çok sayıyı hücum takımımız atmış. N B A'deki en çok sayıyı atıyorlar. En çok sayı yiyorlar mı? En çok sayı yiyen ikinci takım ama. Yani tabii ki pace'e göre, possession'a göre değişiyor ama şeyi bulamıyorum. Ee, verimlilik istatistiklerini bulamıyorum. Ama yani düz mantıkla baktığında en çok sayı yiyen ikinci takım, en kötü ikinci savunma gibi düşünürsek aslında öyle bakılmaması lazım istatistiğe. En çok sayı atan takım ve bu açık ara en iyi hücum yapan da takım diyebiliriz. Ama yani deneye uygun bir sonuç oldu ama maç kazanamadılar. En az sayı yiyene baktığımızda peki Lakers üçüncü sırada. En az sayı atan da beşinci takım. Yani savunma takımımızın maçları alt bitiyor. Hücum takımımızın maçları üst bitiyor. Özetle yani biri yüz yirmi sekiz atıp yüz yirmi dokuz yiyor. Diğeri yüz on dört atıp yüz on bir yiyor. Az yiyen kazanmış normal sezonda. Şimdi playoff'ta bakacağız bu işe. Savunma takımı ne kadar ileri gidebilecek? Savunma şampiyonluk kazandırır mı?
Bunu test ediyoruz şu an. dört sıfır oldu. Sacramento Kings'de kim vardı? Kimse yok. Domantas Sabonis. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Savunma galiba şampiyonluk kazandırıyor beyler. N B A'de iyi takım olmak istiyorsan iyi savunma yapman gerekiyor. Chet Holmgren, Julius Randle final eşleşmesi. Kimsenin iz-, izlemeyeceği o eşleşme. Abi gerçekten bu takım ne ya? Ya benim N B A iki K'de de anlamadığım en büyük olaylardan biri bu. Yani N B A finallerine çıkıyorsun. Damian Lillard, R J Barrett. Tamam hadi. Abi Zaccharie Risacher ilk beşte, Luke Kornet ilk beşte. En iyi oyuncu Julius Randle. Takım nasıl N B A finaline kadar çıkabiliyor ki? Öyle yani benchlerinden de uçan kaçan bir adam yok ha. Benchleri de gayet normal düz insanlar. Süpürge olması lazım. Lakers Bulls finali ve öndeler bak. Ve üç bir öndeler. <laughs> Yani inanılmaz ya. sekiz kişilik rotasyon. Bu şampiyonluğu alacağım. N B A iki K'ye inat. Bu şampiyonluğu alacağım. Yakın geç hatta atlayayım ben çakayım savunmacılarla. Artık N B A iki K'ye karşı yani savunmacılar hücum takımına karşı savaşmıyor. Oyuna karşı savaşıyor. Sisteme karşı savaşıyor. O Amen Thompson'dan triple double gelmiş. Ve sistemi yeneceğiz. Sistemi mağlup edeceğiz. Fark beş. Kazandığımızdan emin olmak için sahaya gireyim. Ben hep bu arada gerideyken atlayıp kazandırmaya mı çalışacağım? Öne geçmeye mi çalışacağım? Bir kere de öndeyken atlayayım. Belki maçı buradan veririm. Daha büyük, büyük bir rezilliğe imza atmış oluruz. Yalnız bu takımda kimle hücum edeceğimi hiç bilmiyorum ha. Marcus Smart pasını verdi Chet Holmgren'e. Chet Holmgren sol eliyle bitiriyor. yüz on yedi yüz on. Sayı yemeyeceğime eminim ya. Galiba sayı yemeyeceğim. yüz on yedi yüz on. Yani bu iki dakika boyunca yüz on yedi olma ihtimalleri yok, öyle söyleyeyim. Rakibi yüz on yedi yapmayacağım. Yani hiç sayı atamasam da bu maçı kazanacağım. Özetle. Damian Lillard Amen Thompson'ın üzerine gidiyor. Aferin Amen Thompson. Çok iyi savunma. Risacher, Jaden McDaniels. Yani çok rahat olduğum bir eşleşme. Risacher orta mesafesi isabetsiz. Bam Adebayo rebound'u alıyor. Bam Adebayo direkt götürsene. Bak ters eşleşmeler bizim için önemli. Bam Adebayo da yirmi üç numara Lakers'ta LeBron James gibi takılıyor valla. Bam Adebayo post up'ayın abi. Süreyi oldukça eriteceğiz. Bam Adebayo'ya pası indirdik. LeBron James smaçlıyor. Gerçekten LeBron James gibi gözükmüyor mu ya? Bravo LeBron. Tebrikler Arda Güler. Sayı yemeyeceğiz. Sayı yemeyeceğiz. Biz savunma takımıyız. Savunma şampiyonluk kazandırır. Neyse bir tane yiyelim lan, o kadar değil. Amen Thompson. Şimdi süreyi eritmeye devam. Bak Chet Holmgren'e yetişemiyor Luke Kornet. Chet Holmgren potaya kadar gö- Oho. Yani sizden de hızlı koşmayalım ya. Damian Lillard tek başına hücumu çözmeye çalışıyor. Yani ne yapsın o da Luke Kornet'e mi güvensin? Luke Kornet'le iyi buralara kadar gelmiş. Blok geldi Chet Holmgren'den. Topu Chet Holmgren'e verdik. Jrue Holiday köşeden kat edeni e, LeBron'u buldu. LeBron smaçladı. Damian Lillard, Damian Lillard Amen Thompson'ın üzerine gitti. Sayıya izin yok ya. Ne zaman anlayacaklar? Ne zaman anlayacaklar? Sayıya izin yok. Bam Adebayo al arkana. Al arkana. Alley-oop'u kaldırdın. Chet Holmgren smaçladı. Bu arada hücumda da aktık ha. Baya baya hücumda da aktık. yüz on iki. Yani yüz on yedi yüz ondu değil mi? Yok hayır. yüz on beş yüz ondu atladığımda on ikiye ikilik bir e, performans geçirdim iki buçuk dakikada. Yapıyı yeneceğiz. Yapıyı kıracağız. Yıkacağız. yedinci maç. Basketboldaki en güzel şey abi.
Rahat bir yedinci maç istiyorum. Kazanmak istiyorum. Savunma şampiyon yaparmış demek istiyorum bu videodan çıkarken. Bakıyoruz. Fark üç, yedi dakika. Savunma beyler. En iyi bildiğiniz iş. Fark altı. Bir sayı daha yerseniz atlayacağım gibi duruyor. Fark iki. Maç uzatmaya gidiyor. Ah, gitmedi. Bravo. Bravo. Tebrik ediyorum. Ben Adebayo'yu tebrik ediyorum. Bu savunmacı takımda yirmi dokuz sayıyla sırtladığı için savunma hücumu yeniyor. Savunma herkesi yeniyor. Bence. Benim fikrime gelecek olursak ben hücumu daha çok önemsiyorum. Yani geçtiğimiz, bunlar tabii ki birlikte güzel başta söylediğimiz gibi ama geçtiğimiz senedeki bütün şampiyonlara bakın. Hepsinin bir hücum taşıyıcısı var. Yani öyle hücum taşıyıcın olmadan sadece savunma yaparak Orlando Magic olayım, şampiyon olayım, bunlar hayal. N B A'nin en iyi savunma takımı olayım ama en kötü beş savunma ta- hücum takımından biri olayım. Böyle şampiyon olamazsın abi. S G A yüzde elli ile inanılmaz verimlilikle otuz otuz beş sayı bandı atmasa Oklahoma City de çok e, tıkandı yani. Playoff'lar vakti geldi. Bu arada normal sezonda bence savunma çok daha önemli. Normal sezona geldiğinde savunmayla maç kazanmak daha kolay. Ama geçtiğimiz sezon normal sezonu domine eden Oklahoma City Thunder playoff'ta dominasyonla şampiyon olmadı. İki tane yedinci maç gördü. Yani baktığın zaman playoff'lara geldiğinde oyun yavaşladığında senin hücum taşıyıcında çok çok önemli bir hale geliyor diyeyim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.